Arkadaşlar hepinize merhaba. Total Accurate Battle Simulator. Bu oyun bir savaş simülasyonu. Bununla beraber normal askerler var, campaign modları var. Ve ayrıca bir de gizlenmiş gizli askerleri var. Bunları bulmak çok önemli. Biz de şimdi beraber arayıp bulacağız bakalım. Evet buluyoruz. Bakalım ne geliyor. Aha. Pompon kızlar geldi. Savaşçı bekliyorduk gerçi ama olsun. Pompon kızlara da bakacağız. Muhtemelen daha vardır ama şu anda bir tane bulabildim bu haritada. Başka bir haritaya geçeceğim. Sonra yine burada arayışlarımız devam eder. Arkadaşlar burada bir mağara girişi var. Tamam. Anam. Nereye girdik ya? Gizli bir geçit bulduk burada. Mağaranın içine girdik. Burada yanılmıyorsam kurt heykellerine benziyor. Burada bir gizli bir asker olabilir mi acaba? Çıkmadı. Bakıyorum ama burada yok gibi. Burada yok arkadaşlar. Arayışlarımız devam ediyor arkadaşlar. Evet. Raptor geldi. Bir dinozorumuz oldu arkadaşlar. Var mı başka bakalım buraya? Niye yanaştırmıyor bizi? Burada bir ses mi duyuyorum? Arkadaşlar gezintimize devam ediyoruz. Şurada bir garip bir şey var. Evet arkadaşlar. Vlad çıktı. Kilitli ünite. Bazı böyle göze batan şeyler olduğu gibi dikkat edilmesi gereken şeyler de var. Mesela bugün oyun oynarken şunun ucunda bir şey vardı. Onu aldım. Neydi şimdi hatırlamıyorum.
Şu nedir? Böyle bize şu boşluk. Evet arkadaşlar, bir şey daha bulduk burada. Topuz bulduk. Evet. Spinner, mass spinner diyor. Aramaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Ancient bir haritasındayız. Ben biraz gizemleri araştırıyor. Evet, şurada. Yay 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 bulduk. Ve Artemis geliyor. Bir hanımefendi okçu. Ancient 2 haritasındayız arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca gezdiriyorum size burayı. Antik bir kent. Gizemli savaşçının nerede olduğunu buldum ama ellemedim. Bakalım ne çıkacak. Yanaştık ve kılıç. Puf. The teacher, öğretmen. Yani şöyle diyebiliriz, eğitmen diyebiliriz. Kılıç ustadı galiba. Şimdi sıradaki haritaya geçiyorum. Sıradaki haritamız Ancient Sandbox. Şöyle hızlıca dönüyoruz arkadaşlar. Gösteriyorum size burayı. Deniz feneri var burada. Bakalım. Gizemli. Evet arkadaşlar ve gizemli silahşörümüz, savaşçımız burada. Ve ne geliyor? Bar. Kürekli adam geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki haritamız. Arkadaşlar, şimdi de Viking diyarındayız. Gördüğünüz gibi buzul pist var burada. Kar yağmış her yere. Kış mevsimi olsa gerek haliyle. Ve buradaki gizemli savaşçımız şu anda belki dikkat edenler görmüştür. Şu arkadaşlar. Bakın soğuyor. Yanaştık. Bakalım ne gelecek. Arda, buradan sana söylüyorum. Bil bakalım bunun arkasından ne çıkacak. Hadi bakalım. Ve 3, 2, 1, 0. Puf. Oo, buz devi geldi arkadaşlar. Ice Giant. Buz devi.
Arkadaşlar sıradaki haritamız Viking Sandbox. Sandbox. Burayı bir arena düzeninde yapmışlar. Bayağı detaylı bir harita. Bir önceki Viking haritasına göre gayet detaylı. Ve şimdi neredeydi? Evet. Gizemli savaşçımız burada. Yanaşıyoruz. Bakın hareket etmeye başladı. Kızardı. Yanaştık. İçeri kadar girdik. Ve puf. Bakalım ne geliyor? Olur. Evet arkadaşlar, sıradaki haritaya geçiyorum. Arkadaşlar Dynasty haritasındayız. Burada birden fazla gizemli savaşçı var. Şimdi bulduklarımı size göstereceğim. Dikkatli olan arkadaşlarımız gördüler bile. Puf. Ne geliyor? Sensei geldi. Şimdi sıradaki neredeydi acaba? Burası olabilir mi? Bu değil. Pembe çiçekli ağaçlardan birinin altında ama hangisiydi? Evet, gördüm. Ben gördüm. Evet arkadaşlar. Geliyor. Puf. Shogun geldi. Arkadaşlar diğeri, hatta diğerleri diyeyim. Buradan bulabilecek miyim bakayım orayı? Evet. Arkadaşlar bu kılıç. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Samurai Giant. Samurai dev geldi arkadaşlar buradan da. Şimdi bu haritada bir tane daha var ki o da şurada mıydı ya? Evet, evet ben gördüm yine arkadaşlar. Görenler söylesin. Ve geliyor, geliyor, geliyor. Tekvando. Tekvandocu geldi arkadaşlar buradan da. Şuradan çıkalım yukarıya. Evet. Burada 4 tane buldum tam. Arkadaşlar bütün gizemli savaşçıları bulduğumu sanıyorum. Tabi bulmadıklarım olabilir. Gözümden kaçanlar.
Bunlarla beraber biraz maç yapalım istiyorum. Mesela Artemis'le başlayabiliriz. Şuraya bir tane Artemis koyuyorum. Karşısına da bakalım neler olacak. Artemis'e biraz fazla mı geldi dersiniz yoksa bunlar? Hadi Artemis. İki eliyle birden ok fırlatıyor. Evet, Artemis kazandı. Yine Artemis'in karşısına bu sefer biraz bakalım burada ne olacak. Maymun Kral. Oo. Bunlar uçuyor zıplıyor ya. Artemis onların da icabına baktı arkadaşlar. Artemis'e bir maç daha yaptırıyorum. Sonra başka. Artemis'in karşısına bu sefer de 4 tane tırpanlı örümcek mi desem, ne desem bunlara ben bilmiyorum. Ve start. Artemis bu görevi de tamamladı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ice Giant. Buz devini çıkarıyorum sahneye. Bakalım buz devinde durumlar nasıl olacak? Bir de aşağı düşerse seyre bakın siz. Oo, bu ne oldu be? Buz devinin durumları vahim arkadaşlar. Kaldı ve düşüyor, düşüyor, düşüyor. Buz devimiz gitti arkadaşlar. Mavi taraf kazandı. Şu delikten kaynaklanıyor bu. Onun için şöyle bir harita değiştirelim. Bakalım ne olacak. Viking haritasına geçtik arkadaşlar. Şu arena gibi olan. Buraya buz devini koyuyorum. Karşısına da 1, 2, 3, 4 tane Reaper'ı koyuyoruz. 5 mi oldu ya? 5 oldu arkadaşlar. Olsun. Bakalım şimdi neler olacak. Vuramıyor buz devi.
Buz devi üstesinden gelemedi arkadaşlar bu işin. Şimdi buz devi ile ne karşılaştıralım? Vampir. Oo, uçarak geliyor vampirler. Buz devini sıkıştırdılar. Bu biraz koyuna mı benziyor ya? Buz devi üstesinden gelebildi mi? Evet, buz devi vampirleri halletti arkadaşlar. Buradan ne çıkıyor? Dinasti bölümünün. Bakalım şimdi durum ne olacak? Oo. Maviler kazandı. Bu acayip bir silahmış bu ya. Peki şöyle yapalım. Bunu bilmiyordum ben. Artemis'i koysak buraya ne olur? Artemis şansın yok Artemis. Bu mükemmel bir silah çıktı arkadaşlar burada. Hiwacha. Clear. Karşısına ne koyabiliriz ki bilmiyorum ya. Sensei'yi koyalım. Ulur'u koyalım. Bakalım neler olacak. Oo, Sensei'ler işi bitirdi arkadaşlar. Hiç kimseye gerek kalmadı. Özellikler çok önemli. Arkadaşlar şimdi devleri kapıştıracağız ama nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bir tarafa, iki tarafa da birer tane Artemis vereceğim. Diğerlerini bir uçtan bir uçtan olacak şekilde vereceğim. Şöyle yapıyorum. Şu Artemis aynı mesafeye bırakmaya çalışayım. Artemis. Şimdi buraya bir tane dev. Buraya bir tane ağaç devi. Buraya bir tane Ulri. Buraya bir tane Sensei. Samuray dev. Şunu da böyle verelim. Buraya Shogun. Buraya Şövalye. Tekvandocu. Sesi geliyor. Mace Spinner.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu maçın galibi kim olacak? 3, 2, 1, başla. Oo. Devlerin savaşı galiba. Oo. Mavi dev felaket etti ortalığı. Buz devi. O buz devi de mi gitti? Maviler saldırıyor arkadaşlar. Ve kim kazanacak bakalım. Muhtemelen maviler mi kazanacak derken kırmızı takım kazandı arkadaşlar. Evet, beklemiyordum bu sonucu. Bu oyunu burada noktalıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine değişik bölümlerini yayınlayacağım. Görüşmek üzere.